Hem sıfır hem ikinci el fiyatları aldı başını gidiyor. Bayilerde araç bulunmuyor. Sıfır araçlardan daha yüksek fiyatlara ikinci el araçlar satılıyor. Çünkü biraz arıza sıkıntı var. Yani stoklarda sıfır araç almak istediğinizde araç bulamayabiliyorsunuz. Bu nedenle bayiler fiyatları biraz daha arttırmak istiyorlar. Biraz nazlanıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? İşte takas olmadan araç satamıyoruz deniyor mesela. Mesela aksesuar illa alınması gerekiyor deniyor. Fiyat belki biraz yukarı çekilebiliyor ama bunların tamamı tüketicinin korunması hakkında kanuna aykırı. Üstelik bu konularla ilgili özel bir yönetmelik düzenlemesi yapıldı. Aslında ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti hakkında bir yönetmelik var. Bu yönetmelikte 6 Mayıs 2023 tarihinde yayımlanan ve yürürlüğe giren değişiklikle dendi ki bir satıcı, otomobil satıcısı, kara taşıtı satıcısı eğer hem ikinci el hem sıfır araç satıyorsa, sıfır araç satışıyla ilgili olarak da takas isteriz, takas olmazsa aracı satmıyoruz veya hiç satmıyoruz, satıştan kaçınıyoruz. Bu otomobili alabilirsiniz ama aksesuar almak durumundasınız, zorundasınız. Ya da takas aracınızı alırız ama biraz düşük fiyat veririz gibi nedenlerle satıştan bir nedenle kaçınıyorsa veya fiyatı yüksek tutuyorsa veya işte liste fiyatının üstünde bir fiyat veriyorsa bu durumda sıfır otomobilde, ikinci otomobilde satan bayiye, galeriye bir yaptırım uygulanabilecek. İkinci el satışıyla ilgili yetki belgesi iptal edilebilecek. Tabii şimdi akla şu sorular geliyor. Buradaki yaptırım tamamen sıfır otomobil satışıyla ilgili. Ama yaptırımın uygulandığı yönetmelik ve yaptırımın doğrudan etki ettiği yetki belgesi ikinci el satışıyla ilgili. Yani burada belki biraz işte kanuna aykırılık var mı yok mu tartışması olabilir. Nasıl uygulanacak tartışması olabilir. Dahası stok vardı aslında bana satmadılar veya beni takasa zorladılar. Nasıl ispat edilecek? Bunlar bambaşka tartışılacak noktalar. Ama böyle bir düzenleme artık var ve ilgili satıcı hakkında şikayet olması durumunda onun ikinci el otomobil satışına ilişkin yetki belgesi iptal edilebilecek. Burada hem satıcıları uyaralım hem de tüketiciler bu konuda bir hakları olduğunu, en azından yaptırım olduğunu bilsinler.
Üstelik yetki belgesi iptal edildiğinde o yetki belgesi iptal edilen şirket, o şirketin yöneticisi olan kişinin bir başka şirketine de yine yetki belgesi verilmeyecek bir yıl boyunca. Bu konuda da yönetmelik ayrıca bir tedbir düzenlemiş. Evet, bu belki biraz caydırıcı olacak ama söz konusu sıfır otomobil stokları hakkında bence olması gereken biraz şeffaf bir düzenleme yapılmalı. Stok var mı yok mu bilinmeli. Biraz belki bu internetten satış, bazı firmalar başladı önce olarak. İnternetten satışa da yönelme olabilir. Bu durumda biraz bu işte stokçuluk, arzı sunmama veya işte takasa, aksesuara zorlama, yüksek fiyat çekme konularında belki daha caydırıcı bir durum oluşabilir veya piyasa zaten kendini düzenler. Umarım bu ekonomik durumlar biraz daha düzelir ve biz gerçekten hak ettiğimiz otomobillere, gayrimenkullere, yaşama şartlarına ulaşırız. Güncel mali hukuki konularla ilgili tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.